Zhuxin'le beraber e, hemen bir karşılık veriliyor burada. Orta koridora biraz daha ağırlık verildi ilk e, yasaklamalarda.
Bir anda çip geldi mi? Yani bu, bu kahramanlar yasaklandık, yasaklandıktan sonra genellikle bir de üstüne çip de geldi. Çoğu ıı, yasaklama ekranı var.
Evet. Yani bakalım tabii gelir mi gelmez mi onu göreceğiz. Ya tabii
Evet.
Gelmez ya.
linkler açık işte yine Hylos'tan çok konuştuk. Hylos hala seçilebilir durumda. Ee, biraz da tabii dikkatleri oraya da çevirmeleri gerekiyor ki Zas da iyi bir efekt bıraktığını bence bugün kanıtladı.
Abi Zask'ı genelde yani yasaklamayıp ilk seçimden alma yoluna takımlar son iki seride falan gittiler.
Evet. Hı hı.
Haliyle burada yine benzer bir şey isteniyor mu? Mesela Louis yasaklamasıyla beraber açık kalma ihtimali arttı.
Harit.
Harit'i bırakırsan kendin seçmek istiyor musun? Zask'ı mı almak istiyorsun?
Evet.
Harit'i yasakla büyük ihtimalle Zask'ı almak isteyecekler. Ee, I B burada metadan mı ilerliyor? Chip yine aynı şekilde önemli.
Çip.
İşte
Beklediğimiz.
Evet.
linkleri falan çok mesela konuştuk. Ee, açık kalma ihtimali var.
Link açık, Feni açık şu anda ki genel olarak yasaklandıklarını bolca görmüştük burada. Ee,
Hylos gelir mi ya?
Ya Fleur mesela ne oynuyor şu an? Bilen var mı?
Efendim?
Fleur mesela ne oynuyor? Bilen var mı?
Ormancı.
Ha, va İşte.
Yalan bilgi mi?
Neden?
Değil.
Değil. Değil.
Doğru. Daha çok alkış.
şöyle, şöyle, <laughs> suikastçilerle oynuyor.
<laughs>
Elemelerde izleme şansına sahip olmuştum.
Aynen.
Öyle bir cevap verebilirim sana.
Aynen.
Evet.
İşte mesela ne seviyede oynuyor? İkinci soru olarak devam ettiririz.
İyiydi.
Hah.
Onu da söyleyebilirim. Evet, yani şey değildi.
Aynen.
Gayet net, stabil bir performansı olan bir oyuncuydu.
Ling oynuyordur.
Oynuyordur.
Her ormancı Ling oynuyor zaten.
Ormancı ya bir kere.
Ormancı abi.
Evet. Şimdi Terizla gitti. Terizla tabii bir önceki karşılaşmada da aslında bence e, ne kadar net bir tercih olduğunu bir kez daha gösterdi. E, burada aradan çıkarttılar. Dediğiniz gibi suikastçılar açık kalacak gibi gözüküyor. En azından bir tane iyi bir suikastçı artı Zes büyük bir ihtimalle e, açık gibi gözüküyor. Bakalım yani burada e, Cold Flame'in ilk tercihi de ne olacak, o da kritik ama e, ben Zes kalabilirdim ya ilk tercihten.
Abi bence alınır.
Bilemedim.
Açık
Alınır gibi.
Banlanmazsa, banlanmazsa belki bir ihtimal.
kalırsa alınabilir.
Link gidebilir gibi geliyor bana burada sanki.
Ya suikastçiler bırakıldığında karşısına bir şey alabiliyorsun. Çünkü orada kafa kafaya takas durumu söz konusu.
Evet.
Şimdi burada link yasaklasan işte Zaska atıyorum, Fanny değiştin. Hop başka bir şey seçersin.
Grok.
Roger mesela bak konuşmadık atıyorum. Roger almak isteyecekler mi ilk pikten?
Açık.
O da bir seçenek. Ee, yani rakibe bu sefer işte Zaska artı link bıraktım falan da
Ben olsam alırdım.
Evet, evet.
konuşulabilir ama
Ling tutulur ya. Abi Ling'in tutulabileceğine inanıyorum ben. Feni de açık. Ya Ling'de Feni aynı anda
Aa.
bunu hiç beklemiyorum.
çekemezler.
Yani bilmiyorum. Maviden ilk tercih Ruby birazcık iddialı oldu sanki.
Yanlış.
Bilmiyorum. Bana öyle mi geliyor?
Ya
Ya rakip
Katılıyor musunuz?
tercih tercih olarak güzel de biraz daha kırmızı taraftan alışıldı bugün öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
Ee, mavide ilk seçim bu kadar şey açıkken henüz görmemiştik. Kafada bir plan herhalde var Robbie ile birlikte.
Ya kesinlikle vardır.
İyi de pik yani ne olursa olsun.
Ya ona tabii ki de bir de esnek olması da tabii biraz ee, güç de katıyor aslında takım seçimlerinde. Hylos'u zaten çok şaşırdığımızı düşünmüyorum. Bir de yanına Roger geldi.
Abi işte yani.
Ya mesela ben yani işte Ruby ilk tercihe karşılık Hylos ve Roger gelince otomatik olarak ben kırmızı tarafın e, çok daha bu seçim yasaklamadan üstün çıktığını düşünüyorum bu arada. Ha tabii burada gelecek iki tercih de çok önemli ama yani e, bakalım planları neymiş diyeceğim.
Evet.
Çünkü Ruby yerine ben daha başka bir şey bekliyordum. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum onu.
Evet evet.
Bence Roger olmalıydı. Zest'le birlikte Link tartışılır.
Zask artı bir tank. Gerçi Terizla Merizla gitti. Tanka girmezler o topta. İlk şeyde. Ee, Grok yasaklamasını mesela bak çok fazla konuşmadık. Onlar da bence kendilerini bozacak e, bir pozisyonda kalabileceği için Grok e, erkenden o kadar yasaklamış olabilirler. Çünkü yani tamam Diff'i de iyi kötü oynamasını falan bir kenara bıraktım, aktif kullanıyor olmasını. E, Grok meta'nın en sevilenlerinden değil.
Lunox Alpha.
Abi bir alfa daha var. Bugün alfa işi vallahi iki maçtır beni şaşırtıyor ya.
Biraz yaş gibi.
Ben çok güvenemiyorum ya.
Hatta bir dakika şimdi birazcık da hafızamı zorlayaraktan sanki elemelerde de almıştı diye hatırlıyorum. Elemelerde de Alpha bayağı tercih edilmişti çünkü.
Ne gülüyorsun? Söyle. Alfa'ya mı?
Anla.
Ya senin yüzünü görünce güldüm bu arada.
Alfa'ya mı tutuldun?
<laughs> Evet.
Bana mı tutuldun? Kime tutuldun?
Sana.
Ay canım.
<laughs> Ya e, bence sol tarafın sonraki aldığı tercihler de güzel.
Alfa mı?
Alfa ile birlikte Lunox. Yani Lunox'la beraber e, Hylos'u eritebilirsin. Bir anda belki Roger'da kesebilirsin. Çıktı eşya e, setine bağlı olarak.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben biraz sorguluyorum Cold Flame'i şu an.
Söyle.
Ee, kötü mü?
Ha.
Yani iş teoride yapabilir de lig pratiğinde emin değilim ya. Ben hala mesela yani şu üç seçim baktığımda daha üstün geliyor.
Kesinlikle.
I V'de. Çok net bir de abi yani
E, Faramis bir de geldi üstüne, işte bu işlerin rengini değiştirebilir. İkinci parti yasaklamaya geçiyoruz. Faramis e, savaşı kurtarabilir.
kime nasıl tek atacaksın şimdi?
Evet. Tek atamaz.
O iş bitti. O iş bitti. Gabi burada yani takımın belki de en önemli bir iki parçasından bir tanesi haline şu an kendi getirdi seçimiyle beraber. Ee, yani özellikle dört seviye savaşında işte Kaplumbağa'da bu olabilir. Belki orta koridor veya alt koridorda bir e, baskın sırasında olabilir. Çok çok daha dikkatli veya çok daha hızlı oynaması gerekecek Cold Flame'in. Ee, yavaş kalamazlar. Benedetta gidiyor. Biraz daha bireysel de diyebileceğimiz yasaklamalardan bir tanesi. Hani tam anlamıyla bir meta dışı denmese de metanın ikinci planındaki kahramanlardan.
Evet.
Çok problematik değil.
Yani e, şimdi Benedetta da gittikten sonra burada yasaklanabilecek kahramanlara baktığımızda hala açıklığını sürdüren bir Zesk var. Artık bu aşamadan sonra alınmaz gibi.
Evet.
Zor. Zor gözüküyor.
Yani Faramis geldi zaten. Bir tarafta da Lunox var. Tabii Lunox
Aa, Nathan.
Hiç düşünmedim mesela.
Nathan yani bir,
Yani hiç aklına geldi mi Nathan?
Hayır.
bir sezon öncenin metası.
Evet.
Bir sezon, oyun sezonu olarak da iki sezon. altı ay.
Tabii.
altı ay önce.
Neredeyse o kadar. Yani en son ben mesela kendim bir kere bir denedim. Bir iki seçim falan aldım böyle. Eskisi gibi hissettirmiyor. Onu çok net söyleyebilirim. Hani eskiden bir Nathan'ın şeyi vardı ya. Taramaya başladı mı birkaç eşyadan sonra yok ederdi disklerle beraber. Mesela şu an o yok ediyor hissiyatını tam getirmiyor. Ama rakip iyiyse, rahat ediyorsa, aktif kullanıyorsa da ya bilemedim, bence Tezuka'ya özel.
Ben sana dolaşıma çok farklı bir hero vereyim mi?
Ver.
Ama gerçekten çok farklı.
Ver.
Ver.
Tank Valir.
Evet.
Çok farklıymış. Ben gerçekten şaka manasında söylemiyorum.
Abi Hylos'un counter'ı.
Bayağı farklıymış. Bak.
Bir. İki.
İttiriyorsun.
Roger'ın da counter'ı.
İttiriyorsun diyorsun.
Evet.
İttirme mekaniğiyle bakarsan herkesin counter oluyor.
Yürütmezler. Hayır abi öyle düşünme ama şimdi şöyle bir yandan da yavaşlatma etkisi var.
Hı hı.
Yani Hylos'un ultisini eğer takım arkadaşların kurtulabilirse Hylos'un ultisinden Valir'le beraber onları hiçbir zaman senin üstüne takım arkadaşların yanına sokmaz. Yavaşlatmadan yürüyemez adam. Yani tank dediysem, dolaşım dediysem ya tabii ki e, dolaşım eşyaları çıkmayacak. Yani tank eşyaları almayacak. Biraz daha hasar ağırlıklı.
Ha sen şey diyorsun.
Yani öncülüğü burada Alfa ile birlikte Rabi, yanına da e, bir tane daha Lunox'u orta koridora e, geçirdiğini varsayarsan bir tane daha ağır bir kahraman seçtiğinde.
Hasar da arada. Konu nerelere geldi ya? Hiç beklemediğim bir komptayım şu
Ben de kafam çok
Abi yani bu,
an.
karıştı.
bu tercihleri salıyorsam normal bir tercih almaman lazım yani.
Bu arada bu da çok kaliteli bir argüman.
Roger var, Hylos var, Forevis var.
Buna da bir karşı görüşüm yok, onu da söyleyeyim. Ama Valir tankımsı hasarlı dolaşımda gelmez sanki be Murano.
Dolaşım. Angela dolaşım gibi düşün.
Hı? Ha?
Angela dolaşım gibi düşün işte.
Gel Jovet vereyim sana.
Bana verme abi.
Gel Jovet vereyim, bu mevzuyu kapayalım.
Yok. Olmaz.
Murano seviyor Jovet ya.
Evet.
Fırlatırım.
Fırlatır.
Fırlatır.
Geçen gün alıyordum pıtır pıtır Jovet'leri.
Bizde böyle abi.
Valla.
Evet.
Ben görmedim.
Mean. Gizli.
Gizli win.
Gizli ama bayağı.
Tabii.
Murano'nun peki Jovet win rate'i yüzde seksen yedi mi?
Ya ben en son baktığımda seksen altı nokta dokuzdu.
Altı.
İşte yediye tamamlayacağım ben onu kafamda. Şurada da Valir seçilsin, yarın da buraya baklavaları yiyorum yani.
<laughs> Yuvarladın.
Abi Diffie kardeşim.
<laughs>
<laughs>
Diffie aranıyor şu an.
Diffie dur seçmeyin.
<laughs>
Valir almadı mı be?
Valir gelse ne koparız ya.
Ben Valir gelse kulaklığı
Abi gelmez artık.
Yve geldi.
çıkartır giderim bu arada.
Gelmez artık.
Bak Valir gelsin kulaklığı çıkartır giderim.
Çok büyük hasar oldular ya.
Çok ondan gelmedi. Yoksa Valir okeydi yani.
Evet. Yoksa Valir okeydi bence.
Ama bak esamesi okunmuyordu.
Matilda.
yedi maçtır.
Okunmaz tabii abi.
Bugün geldi yedinci maçta.
Unutuldu.
Niye?
Unutuldu çünkü.
Anlat.
Daha fazla ee, tercih edilebilecek dolaşım kahramanı var.
Bir de nerf yedi.
Gidilebilecek son, evet. Nerf'i zaten
Evet, o nerf biraz
Valla en son
anlatmıyoruz.
zaten
O, o,
nerf'ten
üzdü bayağı
o
önce
ya.
garanti.
en son nerf'ten önce Ceren'in bizi bir taşıyışı var.
Bekleme süreleri.
Tamam mı? Ben o maçı ömür boyu unutmayacağım.
Ha, o maç mı? <laughs>
Ben böyle şeydim yani. Hani abi ne güzel taşıyorlar ya. Saldım, tamam mı? Hani Ceren bizi sırtladı götürdü.
Alt koridora takılıyor.
Güzel.
Müthişti ve e, son seçimde Link. Yani Link'in şurada onuncu seçime kalması inanılmaz ya.
Link. Çok inanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
İki takım adına da beni biraz endişelendiriyor.
Kim kazanır?
Ben sağ tarafa verdim.
Fikirler değişti mi? Bana bunu söyleyin. Sağ taraf tabii yani.
Evet.
Roger'lar var, Hylos'lar var.
Roger'lar var, Link'ler var, Jovet'ler var yani.
Kime vereceksin değil mi? Ya kime vereceksin?
Evet.
Evet, günümüzün artık son serisine yavaş yavaş da geçişimizi yapıyoruz. Ee, Cold Flame'le birlikte Denizbank İstanbul Wildcats takımları kozlarını sahnede paylaşacak.
Helal.
Ay başarabiliyormuşum.
Bravo. Evet.
Yapabiliyormuşum.
Güzel. O isme alışmak öyle kolay değildir bu arada. Söyleyeyim yani. <laughs> Adam tutulur.
Kolay değil. Savaş içerisinde nasıl söyleyeceğinizi dinleyeceğim.
Sen rahat ol. Beni izle birazdan.
Artık yükleme ekranında yükleme ekranında artık yavaş yavaş gerimize bıraktık.
<laughs> Sana özel şov geliyor.
Büyülerini tercih ettiler. Ee, şimdiden sunumda size başarılar diliyorum. Söz sizde.
Çok çok teşekkür ediyorum Murano'cum ve
Savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
bakalım acaba bu iki takım neler yapacaklar?
Minyonlar doldu.
İkisine de başarılar dileyelim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Diffie orta koridorda Simple'la beraber To ve Floor bir tempo avantajı almak istiyorlar. Burada Ren Lizzie ile beraber daha rahat bir açılış yaptı. Gabi ortayı temizliyor. Diffie geriye doğru çekilecek. Simple takım arkadaşının yanına gitti. Şimdi Luffy'nin özellikle skor potansiyelini nasıl değerlendireceğini bir görmek lazım. Orta koridorda yine iki tarafta rakipten hamle bekliyor ki skor potansiyeli oluşsun.
Yani
Link e, karşı ormanın kamplarını almaya başladı. Simple'la Diffie'nin bence dikkat etmesi gerekebilir bu noktada. Sağlı sollu baskı ihtimali var ama Alfa da tabii yaklaşacak.
ya biraz böyle Cold Flame bana eskileri hatırlattı takım gerçekten böyle bir.
Ne anlamda? Ha şey meta şey oy, oyun olarak.
Evet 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 yani bakalım.
Ha, evet evet evet. Abi Yiv var, yani Matilda var, Alfa var.
Şey sağ taraf şey diyor. Denizbank İstanbul Wildcats şey diyor. Biz bugünün takımıyız.
Evet.
Tam bu metadayız. Yani evet ama Cold Flame neler yapar onu görüyor olacağız.
Biz buradayız.
Ben merakla bekliyorum bakalım.
Cold Flame'de daha çok senin Kenan abin burada gibi yani. Hani <laughs> anladın mı?
Aa, tam öyle ya ben buradayım oğlum, rahat ol.
<laughs> Senin dedim.
<laughs> Lütfen ya. Genelkurmay
<laughs> Sonra vay yakalandı yalnız burada.
yakalandı. Işından.
Son bir dokunuş.
Aa gelme.
Geliyor Tezuka. Kaçırmadı. İlkan'ın sahibi. Alt koridorda Ren artı Gabi ikilisi de burada To'nun çıkmasını bekliyorlar. Tabii minyondan altını almak isteyecek To. Yine de karşılığında bir dürtme yok.
Yok yok yani orada çok da problem yaşamıyor.
Bir de gördük şimdi To'ya doğru atıldı. Uuu, To çıkmaya çalışıyor. Ren peşinde. Alabilecek mi? Işından geldi hemen. Ren'den de ulti kullanımı ama çok da yani birazcık şey ultisiydi bu. Aa, birileri geldi kaçmamız gerekecek dedi.
Ha.
Ultiyi verdi. Gelen Matilda yani, <laughs> anladın mı?
Ula Koshin ultisi ya.
<laughs> Tam öyle yani.
O içeri doğru aldılar.
Bu üzer.
Diffie çok rahat bir skora dönüşebilir ama hayır.
Dönüşmezmiş. Kalkan.
Son saniye üzerinde aynen güzel bir kalkan geldi. Ve bir şekilde hayatta kalıyor. Önemli olan da zaten buydu. Altını vermediler ama Kaplumbağa'yı verecekler. Denizbank İstanbul Wildcats burada sekiz bin altın bandına kadar çıkacak. Bir bir K fark oluşacak gibi hissediyorum. Easy.
Kaplumbağa da tabii. Kaplumbağa gayet net bir şekilde tabii elde edildi oradaki e, özellikle Diffie'nin aldığı hasardan sonra orada yoğunlaşamayacaktı. Diffie'yi bir kez daha böyle bir darlayacak gibi oldular ama Diffie şimdi hemen Fleur'ün yanına katıldı.
Evet.
Tezuka tek kaldı.
Tezuka istiyorlar yalnız. Tezuka orada ışınlandı. Üzerine doğru Flor'dan güzel bir hamle var. Şimdi kurt modda dönüşecek. Tabii bir miktar Armor ve M R da kazandı.
Yalnız
Zıplayıp kovalar mı?
yalnız Tezuka'dan iyi ışından geldi.
Abi iyi ışından geldi. Üstüne bir de galiba skor denemek isteyecekler. Gabi yaklaşıyor bölgeye doğru.
İsterler.
Ultiyle beraber iki kişinin üzerine doğru indiler. Simple. Şimdi kendi ışınlarıyla beraber kaçacak. Sonra Tezuka'yı vurdu, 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 vurdu. Gabi ultiyle beraber onu hayatta tutuyor. Bir tane susturma var Gabi'nin üzerinde. Ve Yiv ulti acaba skoru getirir mi? Tabii ki getirir ve Flore gidecek. Alfa en istemediğiniz isimlerden bir tanesi iken burada bir de kuleye yazılacaklar.
Evet, kuleye yazılacaklar zaten, e, kalkanı da bayağı inceltmişlerdi. Yani zaten e, Denizbank Wildcats'ten aslında orada hiç fena olmayan bir oyun geldi. Atılmaları doğruydu. Ultiler falan yoktu Cold Flame tarafında. E, Tezuka da tabii e, pozisyonun en başında ışınlanla beraber Diffie'nin e, ultiden çok iyi bir şekilde kurtar, e, kurtulmayı başardı. O bence zaten pozisyonun e, dengesinin değiştiği yer oldu. Yani Tezuka ölmedi beyler, koşun yukarı diye bir call geldi orada. Gidildi ve e, sonrasında böyle çıkartabileceklerini çıkartmaya çalıştılar o bölgede. E, net bir iş bakalım. E, birebir durum, çok yakın başlamış bir mücadele var. Normalde böyle diğer maçlarda ilk kaplumbağa gibi hafif böyle bir binlik farkın oluşmaya başladığını görüyorduk ama burada herhangi bir fark mevcut değil şu anda. on saniye sonra da tabii kaplumbağa gelecek.
Evet.
E, baktığımda Alfa ve Ling'in durumuna, Ling tabii hızlı bir şekilde buradaki mesafeyi kapatabilir gibi duruyor. Ren'e bir gank var. Ren'e baskın var burada.
Rene baskın var. Büyük ihtimalle düşecektir. Zaten burada direkt havaya zıplattılar. Ve indirmiyorlar neredeyse. Ultiyi kullandı. Yiv ulti etkili olmuyor.
Yine de.
Yani dört kişiyi bu kadar süre tanklayamaması lazım teoride ama pratikte işte Sihirdar büyüsü artı
Ya şey... Yani bir oraya bir sabitleme gelmeli gibi gözüküyor bugünkü oluşan durumlardan sonra.
Kaplumbağa Gabi ultiyi kullandı. Wiz'i Simple indirmiş burada. Kaplumbağa kimde kalacak diye bakıyorum.
Öf.
Wiz aldı Kaplumbağayı.
Bizde kaldı.
Flor'u kovalamak isteyebilirler.
Wiz geriye doğru hemen zıplıyor. Burada önemli olan şey ikinci kaplumbağanın alınması. Denizbank İstanbul Wildcats farkı yavaş yavaş tabii açtı. Ama hala o bin bandını da aşamıyorlar.
Yani net bir kaplumbağa savaşıydı. Simple zaten arada böyle adeta tabiri caizse kaynadı gibi oldu.
Evet.
Oraya zaten bir atıldı kaplumbağanın yanına. E, kaplumbağanı vururken böyle e, kaplumbağaya vurulan hasarla neredeyse gitti diyeceğim artık böyle. E, sekme hasarları falan her türlü net bir şekilde aradan çıkardılar onu. E, bir de üstüne tabii kaplumbağanın gelişiyle beraber e, farkı neredeyse bine kadar getirdiler ama bakalım Diff'i, Luffy'yi şu anlık biraz olsun hasarlayacak ama yani buradaki üçlü toplantı çok da istediğini vermeyecek gibi gözüküyor Cold Flame cephesi için. Bir de Ren e, buraya kadar gelmiş. To çok hareket etmedi. O altta kalmayı tercih ediyor şu anda. Ki gelecek gibi de gözükmüyor. Buradaki herhalde üst kuleye Ren'in de tabii buraya gelmesiyle beraber bir baskı kurulabilir. Oo, kötü yakaladılar sonra Reva'yı. Yani çok net bir şekilde oradan çıkmaya çalışacak sonra Reva artık ama gelmiyordu o pozisyon bir türlü. Ama tabii ki de kuleyi verecekler. Aslında istedikleri şey tabii skor cabası olurdu ama biraz daha işte e, skor gelmese de kuleyi alacak bir alan yaratmak istiyorlardı.
Evet.
O alanı da kendilerine yaratıp e, net bir şekilde ilk kuleyi aldılar. E, tabii net bir oyun. Onu da söylemek gerekiyor. Link de e, To'nun çok ittirmesine izin vermedi. Orada iki kule arasında minyon dalgasını temizledi alt tarafta ve e, bu şekilde kule takası da gelmemiş oldu To'dan. E, güzel bir makro oyun geldi. Link de zaten kendi kaynaklarını kendisine şu anda yaratmaya da devam ediyor ve Anıl, iki ormancı arasında yani ikisi de ölmemiş olmasına rağmen iki seviyelik fark var.
Öyle.
O biraz problem.
Ve bu farktan ilk e, mücadelede bahsetmiştik.
üç oldu Anıl.
Tam mı onu diyecektim. Sen bunu söylerken üçe döndü.
Hı hı.
İlk mücadelede bahsetmiştik. Şimdi beş saniye içinde bir kaplumbağa geliyor ve burada kesinlikle bir pençe savaşına girmek istemezsiniz. Onun yerine önce bir skor bulmanız lazım. Cold Flame bunun farkında ve buna yönelik oynamak istedi. Luffy'yi elden kaçırıyorlar. Ren birazcık zaman kazandırmak isteyecek Gabi ile beraber. Weezy'nin ufaktan gelmesi gerekli ve şu anda arka tarafta sarkmaya çalıştı.
Bir sıkıntı çıkartacak burada bayağı. Yetişemedi.
Fleur aldı. Zamanlamayı istediği gibi yaratamıyor burada. Ivy ve Fleur'u da düşürmeye çalışacaklar. Ren tanklamaya devam ederken Gabi'nin ultisiyle beraber bir süre daha hayatta.
Faramis ulti.
Tezuka birazcık geç olaya dahil olunca herhangi bir şekilde skor çıkartamadılar. Burada Ivy'nin makroda karar hatası var.
Evet.
Zamanlama ayarlanmadı. Bedava kaplumbağa gitti. Bak bedava.
Ya bedava verildi gerçekten. İki ormancı arasında özellikle bin yedi yüzlük bir altın farkı da varken e, burada bu farkı bu objektifte de ortaya koymak e, isterlerdi diye düşünüyorum. E, bir tık daha yavaş gelince e, orada pençeyi atacak vakti de olmadı Waze'in. E, tabii Cold Flame'in de arayabileceği bir boşluk e, yaratıyor bu şekilde de. E, buna ihtiyaçları vardı aslında. Çok baskılı. İki kişi havaya savurdu.
Uuu, Gabi.
Gabi canı çok az ve Simple'dan gelen ultiyle Gabi Paramparça edildi o bölgede. Ren ulti açtı. Oralı dedi.
Abi hiç gerek yok.
dörde bir durum ama sersemletme geldi. Her şey yapılıyor. Ren bir türlü düşürülemeyecek. To'yu alırlar mı acaba? Ona sersemletme gelmişti. Ve Wiz alt tarafta da e, Simple'ı aldı. Üstüne bir de atılacak To'yu ama aldığı kalkanla beraber oradan çıkıyor. Ren'e bakar mısın ya?
Yani abi Ren acayip tanklıyor. Tabi burada Şifan'da etkisi var, onu söyleyelim.
Evet.
Ee, artı şöyle de bir durum söz konusu. Rakip de henüz o eritecek hasar oluşmamasına rağmen tek gördükçe otomatik kafada keseriz deyip dört kişi sürekli bütün kaynakları ona harcıyorlar.
Evet.
Ve ona harcadıktan sonra takım savaşına bir şeyin kalmıyor. O skorun biraz verilmesindeki sebeplerden biri de oydu.
Biri bu.
Normalde çıkıp gidebilirlerdi ama ısrarcı davrandılar. Şöyle bir üç saniye erken ayrılsalar hiçbir şey olmayacaktı. Anlaşılabilir de bir karar bence gayet. Onu da söyleyeyim.
Kesinlikle. Ya Ren'de bir de galiba az önceki savaşta şifa da yok, kullanmadı bile yani.
Ee,
Ona kullanmadı.
kullanmadı mı?
Ona rağmen tankladı o kadar.
Tam dikkat edemedim o an.
Yani Anıl bir Hylos'un gücü biraz düşürülür gibi geliyor. Erken oyunda bu kadar problem çıkartıyor olması bence.
Evet. Çok kötü ya.
Evet. Ya çünkü üç beş eşya koyarsın, tamam o zaman çıkartırsın da daha bu kadar erken oyunda dört kişiyi tanklayabilmek falan biraz problem gibi gözüküyor.
Bu kadar adam tanklayabilmek. Tezuka formunu değiştirdi. Takır takır vurmaya başlıyor. Bu sefer Lord'a doğru gitmek isteyecekler. Üçüncü kaplumbağada bir zamanlama hatası olmuştu Ivy'nin.
Tabii tabii tabii.
Bundan bahsetmiştik. Şimdi o hatayı gidermeleri lazım ve orta koridorda yine Gabi minyon dalgasını daha hızlı ittirir.
Bir av bekliyor Cold Flame.
Alt koridor bu arada pushluyor kuleye doğru. Sonra iyi hamle yaptı. Lord'a başladılar bile ya.
Ya
Tezuka şıkır şıkır eritiyor burayı.
e, eritiyor. Gelecek ama Cold Flame Anıl.
Gelecek Diffie içeri doğru hamlesini yaptı. Şimdi burada dönüp savaşmak istiyorlar. Diffie kaçtı tabii ki bu noktada. Fleur dikkatli olması lazım. Oraya girebilecek pozisyonu henüz yok. Rakip Lord'a vurmaya devam ediyor. Burada bir çalma girişimi aslında yapmaya çalışacaktı. İçeri doğru gelirken çoktan Easy Lord'u bitirdi ve ilk Lord'un ardından iki tane kule bence gayet iyi.
Ya altı iki alıyor. Evet. Ya Anıl zaten orada şöyle bir durum oldu aslında. Cold Flame belki de hiç gitmeyebilirdi bile e, Lord orada dört oyuncuyla beraber.
Hı hı.
Oo, Wiz üzerinde de orada bir hasar e, son revadan ama yeterli olmayacak tabii. E, çıkışına da ultinin hemen onu da e, affetmiyor olacaklar. E, net bir şekilde skorda gelmiş oldu. Burada iç tarafta şimdi Simple'dan bir ulti kullanılmıştı ama Ren çıkış konusunda çok sıkıntı yaşamadı. Bir de tabii Gabi'nin ultisi de aktif olduğu için e, herhangi bir problem yaşamadan ya da bir kayıp yaşamadan Denizbank İstanbul Wildcats de o bölgeyi terk etmesini bildi. Yani zaten bence o noktaya kadar da gelmeleri de gerek yoktu. Zaten son Reva kuleye vuruyordu. Önce bir dört kişilik bir hala da devam eden bir savaş var aslında. Onu da pozisyonu anlatmak istiyorum ama bir yandan da savaş devam ediyor.
Evet.
Ya ben zaten Cold Flame'in yaptığı şey çok kötü değildi. Hatta o sırada ortayı bile birazcık zorlayabilirlerdi gibi geldi de biz yani on beş seviye alınabilir.
Weezy zorladı. Fleur bu arada bayağı bir hasar almış.
Kılıçlar bıçaklardan da olmadı.
Yok, yeterli olmayacak. Tezuka da üstünde iyi bir miktarda hasar bırakmıştı. Şimdi şu önemli. üç oyuncu zaten üst tarafa bakmak zorundaydı. Alt tarafta iki ve ikiyi kaybediyorsun. Bir kule veriyorsun. Lord'la beraber üstteki kuleyi de veriyorsun. Ee, o alt koridordan alınan iki kulenin takası çok rahat şekilde çıkartıldı. Şimdi orta koridorda eğer düşerse artıya geçmiş olacaklar.
Evet.
Ve burada hani Lord Power Play diyelim artık ona. Ee, Denizbank İstanbul Wildcats adına artı da bitti.
Kesinlikle.
beş üç yüzlükte bir fark.
Yani e, tabii bütün üst kuleleri dışındaki bütün kuleleri indirdikleri için de e, ciddi bir fark da tabii burada biraz oluştu gibi. Yani Simple şu ana kadar oyunda en yüksek hasar veren oyuncu konumunda aynı zamanda, onu da söylemek lazım. İyi bir performans e, şu ana kadar ondan geliyor. Şimdi Diff'i gördü burada Wizzy. Mor güçlendirmeyi istiyorlar. Fleur de yakın ama Lafi aldı. Takım arkadaşlarının içine attı. Ren'den de bir ulti düşer gibi gözüküyor ve Tezuka onun katili oldu.
Lord düşer düşer düşer.
Arkada Son Reva da bayağı büyük problem yaşıyor gibi.
Oo, çok rahat.
Kılıçlar döndü. Simple'dan bir ışınlanma, o bölgeyi e, terk etmeyi başardı. E, yani iki oyuncuyu sadece sadece iki oyuncu kaybetmeleri bile bence büyük bir şans burada.
Evet. Yok yani bu oyunun zaten I V tarafında olduğunu söylüyorduk ama Cold Flame'in hala savunabilecek bir pozisyonu vardı. Bununla beraber o pozisyonu birazcık daha kaybettiler. Pozisyon tekrar gelecek. Burada Fleur zaten çok öndeydi. Abi Alfa ile acayip öne geçmediyseniz, birilerine tek atıp çıkabilecek pozisyonda değilseniz bu hamleleri yapmamanız lazım.
Evet.
Bu bir tık e, oyunun bence konumunu anlayamamaktan kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
Zaman zaman bu hatalar yapılır ama bu hatalardan maç içinde ders çıkartmak da o kadar mümkün değil. Özellikle I V gibi bir takımda tabii, yani herhangi bir lig takımı aslında. I V'ye özelde konuşmamak lazım.
Hı hı.
Bunu çok rahat cezalandırır. Ve cezalandırdılar da hala alttan alınan iki kule hariç, ki onun karşılığında da Lord verilmişti ve bir kule.
Ya ama o bence mesela
Cold Flame'in bir objektifi yok. Gerçi bir de kaplumbağa çaldılar şimdi şey yap.
doğru bir doğru bir karardı mesela bence oradaki durum Anıl.
Tabii tabii.
Lord'da iki kule vermek ilk Lord'a.
Oo, içeri doğru çok rahat attılar To'yu.
Oh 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 oh. Hemen aldılar.
Ve o da bir anda yok oluyor. Çok kötü zamanlama. Çok yani e, tatsız oldu bu.
Oradaki hata neydi Anıl biliyor musun? Mesela ikinci kule alındı zaten. Son Reva mesela yani bak Waze Lord'u aldı aşağı gitti, bir de üstüne orada son Reva'yı kesmeyi başarmış. Tabii, tabii belki de biz orayı görmüyorduk tam olarak nasıl başladığını olayın. Ha, belki de e, tam düşündüğümüz gibi değildir. Çoktan kesip gitmiştir. Belki de kuleyi hemen aldıktan sonra yani üste dönmesine engel olmuştur. Oraları göremedik ama yani çok ısrarcı olmamak gerekiyordu. Baştaki proje çok iyiydi işte. Son Reva kuleye vursun, biz göstermeyelim. Arkadaki çalıda bekleyelim. Gelirlerse hepsini alırız bekleyişi. Ama mesela Lord'u aldıklarını fark ettiklerinde hemen Lord'a doğru döndüler. E, Ren ultiyi açtığında mesela orada ısrarcı olmayabilirlerdi. Diff'i çıkmıştı o bölgeden zaten. E, çok ısrarcı olmaya gerek olmadı. Evet skor vermediler ama e, orada mesela dört oyuncu yaklaşık bir yirmi beş otuz saniye kaybetti mesela.
Evet.
Hiçbir işe yaramadınız mesela ve rakip o sırada Lord alıyor.
Evet.
Yani daha farklı bir şekilde değerlendirilebilirdi diye düşünüyorum ben.
Aynen.
Zaten özellikle de son Reva alttan ikinci kuleye vuruyorken orada dörde beş Lord'un altında özellikle çok kasmış, yani en azından seviye olarak çok önde olan ve aslında altın olarak da çok önde olan bir Ling'e karşı e, dörde beş savaş kazanmak çok da mümkün değildi zaten. Yani orada bir zamanlama hatası da oldu. Ha, tabii bundan mı maç buraya geldi? Hayır. E, daha farklı durumlarda vardı. Diff'i sıkıntıya düşebilirdi. Hemen şimdi geriye doğru kayacak ama bu sonuçla beraber hem üst kule hem de orta kulede gidiyor olacak Anıl.
Abi oyun da bitiyor olabilir bu arada, onu da söyleyelim.
Ren.
Gelecek burada Denizbank İstanbul Wildcats ve yavaş yavaş üste vurmaya başlayacak. Hemen bir tane ulti kullanıldı, ardından bir susturma Gabi'nin üzerinde. Gabi bir cana kadar düşürüldü.
Of, Gabi patladı.
Luffy girmekte birazcık gecikiyor. Kimse içeri doğru atamayacak. Luffy'nin ölümsüzlüğü etkili ve Cold Flame için skora dönüşmesi yine de Çok kolay bir oyuncu.
Işından.
Karşında ne alabilirler diye bakıyorum. Şu anda çıkartılabilecek çok fazla bir şey yok. Belki orta koridor temizlenebilir. Minyon dalgası alınabilir ama Cold Flame'in en azından yaşayacak bir günü daha var.
Yani kesinlikle var ama tabii birazcık e, daha fazlasına ihtiyaçları olduğunu söylemek gerekiyor. E, o kadar kolay gözükmüyor buradan sonra işler. E, orta üst kulesi, üst üst kulesi hepsi alındı. E, yani Luffy'den de böyle biraz şey dercesinde bir ışından geldi. Tezuka kurtar beni Tezuka dercesinde bir ışından geldi ama Tezuka pek oralı olmadı. Tabii durumda Luffy'nin ölüşüyle beraber bitmişti. Gabi tekrar gidebilirdi.
Gabi.
Bu sefer pasifi de olmayacaktı ama ışınlanıyla beraber çıktı oradan.
Abi dönecek mi bu oyun ya? Bu arada minyon dalgasına bir dikkatini çekmek istiyorum. Vizi arka tarafta aynen sürekli gidip gidip minyon dalgalarını temizliyor ve en azından koridorların ittirilmesini engelliyor.
Uğraştırır bayağı.
Bu sayede kule baskısı veremeyecek Cold Flame. Haliyle bir sonraki Lord'da da sıkıntı yaşayacaklar. Sonra buharlaştı bir yerde.
Evet, Sonreva
Diffie yakalanırsa yalnız. Problem ki Diffie de yakalandı.
yakalandı.
Abi iki kill. Lord öncesi sıkıntı. Flor'u da alıyorlar. Lord'a gerek bile kalmayabilir. Oraya doğru Gabi yaklaşacak. Diğer tarafta Simple'ın bir desteği var.
Gabi
Ren zorladı, Flor'u almaya çalışıyor. Hala bir türlü istedikleri hasarı bırakamadılar.
zor. Gabi ulti verdi.
Gabi'nin desteği gelmeli bu noktada. To takım arkadaşını hayatta tutabiliyor. Ama karşılığında ne verildi? Karşılığında belki de üst verilecek. Belki de oyun verilecek.
Yani alt üst kulesi gitti zaten. Herhangi bir şekilde bir dayanağı kalmadı burada Cold Flame'in. Ee, yani yaklaşık tabii dokuz binlik on binlik bir altın farkı da mevcut. Hemen tabii Lord'un doğmasıyla beraber Lord'a doğru döndüler ama Diffie'nin doğmasına hala bir beş saniyelik fark var. Bu sırada zaten yarı cana kadar da indirdiler Lord'u. Ee, bu Lord'u da alacaklar. Ee, bakalım savunma çok kolay olmayacak. Herhangi bir üst kulesi dediğimiz gibi mevcut değil. Artık bu noktada bayağı ciddi problemler onları bekliyor gibi gözüküyor. Bakalım e, Cold Flame nasıl bir savunma planlayacak? E, şimdi gelecek Lord'a karşı.
Evet. Şu anda orta koridorda minyon dalgasını temizleyecekler ve Lord'u beklemeye başlayacaklar. Herhangi bir şekilde hareketlenebilecek, ormana çıkabilecek, görüş alabilecek konumu Cold Flame'in yok. on bin altınlık bir fark söz konusu ve özellikle şimdi kırmızı güçlendirme çevresinde de çok ciddi bir miktarda baskı verildi. Bu güçlendirme de son saniyeye kadar bekletiliyor. Bu tabii biraz daha özellikle yapılan bir hamle. Olası bir savaş kaybında rakibin e, erken tekrar kırmızı almasını istemiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle.
Geliyorlar. Ren alt koridorda ultisini açtı. Aktif bir şekilde içeri oynamak isteyecekler. İyi ulti çıkartıldı. Ren hayatta kalmaya devam ediyor. Bir tane susturma. İki oyuncu birden etkilendi yalnız burada. Lord üste vurmaya başlayacak. Üstün canı yarıya kadar düştü.
Flört.
Flor Ren'i almış ve ardından Denizbank İstanbul Wildcats'in tek bir hedefi var.
Ama yetmeyecek. Yetecek mi? Bir can.
O da üste vurmak ama yeterli olmuyor.
Anı. Vuramadılar.
ikide iki geldi bu noktada. Vizi hayatta, Gabi hayatta. Minyonlar temizlendi ve oyun yine bitmedi.
İnanılmaz. Yani gerçekten inanılmaz tutmayı başardılar ki e, çok kolay da bir savunma değildi aslında, onu söylemek lazım.
Nasıl olabilir ya?
E, O hasar bir türlü oyuncular üzerinde çıkartılamadı. Yani bir de Lord'un da bir süre boyunca üste vurmasına da iyi bir şekilde engel oldular. Burada görüyoruz zaten Simple'dan da e, net hasarlar çıkartılmış. Bir de Wiz yani bir anda paramparça ediliyor o noktada Son Reva tarafından. E, bir de orada kar sopasını da basıp çıkmaktan başka da bir çareye sahip değil. Özellikle Wiz de bu şekilde e, terk edince savaşı diğer oyuncular da tıkır tıkır e, düşüyorlar ve bu şekilde de savunma tamamlanmış oluyor.
Gabi vuramadı mı acaba? Onu anlayamadım. Şimdi Gabi de orada son saniye geri çekiliyordu ya.
Evet.
Acaba Gabi'nin böyle bir veya iki hit atabilecek şeyi var mıydı? Pozisyonu var mıydı? Onu düşünüyorum. C C geldi mi üstüne falan. Bir tabii bakmak lazım ona. Ee, net de konuşmayalım. Yine burada minyon dalgası temizleniyor ve Link o bölgeye doğru yaklaştı. Diffie'yi yakalayabilir mi? Diffie'yi yüksek ihtimalle yakalayacak. Onun dışında acaba Simple ve Son Reva'nın farkına varacaklar mı? Diffie kovalandı. Burada zaten Luffy üstüne doğru çok rahat şekilde güdümlü gittiği için sorun olmuyor.
Öf. Ya tabii şöyle bir sıkıntı olacak bu Cold Flame adına. Ee, hem şimdi dörde beş durumda kalıyorlar hem de e, Lord çıkmadan önce eğer Lord oyunu yapmak isterse Wildcats e, büyük bir ihtimalle o çevrenin kontrolünde elde ediyor olacaklar. Ee, bu da tabii e, bayağı önemli bir durum olacak tabii. Şimdi onlar da hemen Lord'a dönüyorlar ki e, Diffie'nin yokluğuyla beraber burada çok da net bir oyuna imza atamayacaklar gibi gözüküyor. Flor yaklaşıyor bölgeye doğru ama e, dediğim gibi eksikler şimdi ormanda bir görüş alındı. Ormanın aslında çıkış tarafında olduklarının farkında olsalar da Diffie gelmeden çok da büyük bir hareket yapılmayacak Cold Flame tarafından. Lord'a da hızlı başlandı. Yarı cana kadar indirildi bile. Toe da yaklaştı. Bir sersemletme var Ren'den ama gelmedi.
Yani burada Lord'u bırakacaklar. Lord tarafında hamle yapma ihtimalleri yok zaten. Bunun farkındalar.
Evet.
Çünkü hatanın oyun bitiyor. En azından kule altında bir savunma denemesi gelecek. Ya bu seviyedeki Lord'la birlikte oyunu bence Ivy'nin kapatabiliyor olması lazım. Özellikle az önceki pozisyonda gördük.
Kesinlikle.
Eğer minyon dalgaları iyi ayarlanırsa sadece üste vurmak bile bir noktadan sonra yeterli olabiliyor. Ki bunu yapabilecek kahramanları var. Yani abi Gabi'nin ultisi, Ren'in ultisi e, sizi çok güzel hayatta tutabiliyor.
Var var.
Vize aynı şekilde iyi konum değiştirebiliyor.
Kesinlikle.
Burada amaç rakibi kesmek değil. İstersen üç oyuncu kaybet, dört oyuncu kaybet, bir önemi yok. Şimdi minyon dalgaları yaklaştı. Orta koridor temizlenmeye çalışılıyor. Gabi buraya doğru girmek isteyecek. Yine bir tane ulti kullanıldı arka taraftan. Üçüncü bir minyon dalgasının gelmesi lazım.
Sonra gitti.
Easy ilk skoru çekti. Onlar sadece üstte değil bir yana rakiplerine de vuracaklar ve skorlarla beraber Denizbank İstanbul Wildcats ilk mücadelelerinin kazanı oluyor.